Sevgili esnaf kardeşlerim, kıymetli müşterilerimiz, yol boyu güvenlik çemberlerini çektik. Bursa ikinci el eşya pazarı, yani hurda pazarı, bit pazarı, cumartesi gecesi saat üçte açılıyor. Pazar günü açık. Akşam sekizde bitiyor. Bilginize. Evet, Bursa Hurda Pazarı tekrar hizmete girmiştir. Bize kıymet veren değerli büyüklerime, Bursa bürokratlarına, kıymetli başkanım Mustafa Dündar'a çok çok teşekkür ediyoruz. Bursa İkinci El Eşya Pazarı, Bursa Kanatlı Hayvan Derneği, Bursa Geri Dönüşümcüler Dayanışma Derneği olarak Başkanım Mustafa Dündar'a çok çok teşekkür ediyoruz. Allah herkesten razı olsun. Esnaflarıma hayırlı işler versin.